Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz ve şahane bir değişime bugün start veriyor olacağız. Yasemin Hanım, sizi biraz tanımak istiyoruz. Hikayenizi izleyicilerimizle paylaşmak ister misiniz?
Tabii, 44 yaşındayım. Özel sektörde muhasebeci olarak çalışıyorum. Uzun süredir veremediğim bölgesel sorunlarımdan dolayı buradayım. Aslına baktığınızda hani evet sağlıklı besleniyorum, aslında gıdama dikkat ediyorum. Hani etrafımda sorsanız sürekli olarak Yasemin perhizde cevabını alabilirsiniz. Ama buna rağmen veremediğim bölgesel kilolarım var. İnşallah burada sizinle birlikte bunlardan kurtulacağım.
Yasemin Hanım'ın hikayesi bizim için çok önemli. Çünkü iki gebelik söz konusu ve diyet de yapsam, spor da yapsam beni çevremdeki arkadaşlarım her zaman diyette olduğumu bilirler.
Evet.
Ancak tüm bunlara rağmen bölgesel anlamda göbek problemimden kurtulamıyorum diyerek bize başvurdu. İşte tam da bu noktada biz o direnci kıran bir işlem uygulayacağız. Yasemin Hanım'ın problemi oldukça bölgesel. Baktığımızda kilolu değilsiniz. Ancak şöyle izleyicilerimizle de gösterelim. Tamamen bölgesel bir yağlanma problemi söz konusu. Kıyafetlerde sizi en zorlandığınız bölge karın, göbek, bel çevresi olarak bize aktardınız. Giyinirken zorlanıyor musunuz? Günlük hayatta size ne gibi dezavantajları oluyor?
Yani ben Başak Burcu'yum. Muhtemelen buna da çok bağlı. Hiçbir kıyafeti kendime yakıştıramıyorum. Bu da beni direkt mutsuz yapıyor. İşte hani bazen böyle özellikle plajda yürürken sürekli nefes içinde yürümek zorunda kalıyorum. Kendimi sıkıyorum. Ve hani mutsuzum. Aynaya baktığımda mutsuzum.
Evet.
Bundan da kurtulmak istiyorum.
Yapacak olduğumuz işlem hakkında detaylar vermek gerekirse minik minik size bilgi aktarmak istiyorum işlemden önce. 44 yaşındasınız. Bizim için 40 yaş üstü zaten direnci kırmak gerekiyor ilk etapta. Yani sizi kilo verme sürecine hazırlamalıyız. Bunun için de 40 plus işlemini mutlaka uygulamam gerekiyor. 40 plus nedir? Dirençli noktalarda, metabolik dirençli noktaları kıran bir işlem uygulayacağız. Tamamen kişinin ihtiyaçları doğrultusunda yapılan bir işlemdir. Yani sizin vücudunuzdaki o direnci tespit edecek ve yağ kırma işlemini size ilk etapta hazırlıyor olacağız.
İlk seans itibariyle ortalama 2-4 santim incelme elde ediyoruz. Bakalım sizin sonuçlarınız nasıl olacak? Seanstan önce elektronik ölçülerinizi alacağım. Seanstan sonra tekrar alacağım. Hemen aynı gün içerisinde bakalım ilk seans itibariyle nasıl bir sonuç elde ediyor olacağız. 40 yaş üstü oluşunuz, daha önce yapmış olduğunuz diyetlerin size sonuç vermemiş oluşu bizde bir direnç olduğunu işaretliyor. İşte tam bu noktada sizin için ideal programı birazdan oluşturup işleme başlıyor olacağız.
Teşekkür ederim.
Evet, Yasemin Hanım'a ilk etapta 40 plus işlemini mutlaka uygulamak istiyorum. Dirençli noktalardaki yağlanma problemini çözmek adına ve ilk seans itibariyle ciddi sonuçlarla start vermek için 40 plus bizim için olmazsa olmaz işlemimiz olacak. Ardından buzla yağları donduracağız. Neden? Çünkü bölgesel yağlanma problemlerine üstün sonuçlar sağlayan bu uygulama ile ilk seans itibariyle ortalama 2 ila 4 santim incelme hedefliyoruz. Bakalım Yasemin Hanım'ın sonuçları nasıl olacak? İşlemi karın, göbek, bel çevresinde uygulayacağım. Yani alt karın, üst karın ve simit bölgesinde.
Hı hı.
Ancak bu uygulama sadece uygulandığı noktada değil, alanın yağ oranını azalttığı için sırtımızdaki o çizgilere de çok iyi gelecek. Sırtımızda güzel bir şekillenme ve incelme elde ediyor olacağız. Bir sonraki bölümde Yasemin Hanım'ın elektronik ölçülerini alacağız. İşlemine start vereceğiz ve bakalım sonuçları nasıl olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.